Ahmet Koç. Alper Yılmaz. Alper Yılmaz turbolarını açtı. Ben bu sefer gol atacağım dedi sevgili seyirciler. Golü atacağım dedi ve Ahmet'e mı desem ceza sahasının dışında olduğunu belirtti hakem. Ama yine de buradan Alper'in atacağı inancındayım. Açacağı inancındayım. Çünkü maç 3-3 olması lazım. Bizim bu maçtan en az bir puan almamız lazım. Hadi Alper'im. Biz, ümitlerimiz sensin. Evet. 74. 75. dakikaya girerken Alper Yılmaz'ımızın sevmiş olduğu bölgelerden faul atışı kullanacak Alper Yılmaz'ımız. Hadi Alper Yılmaz'ımız, hadi koçum, hadi yiğidim benim. Ve muhteşem bir gol. Muhteşemsin Alper Yılmaz. Yılmaz, Yılmaz. İşte karşınızda Alper Yılmaz. Muhteşem bir gol attı sevgili seyirciler. Kaleciyi çok güzel avladı. Kaleciyi çok